Aracın airbag'ini şu şekilde şöyleydi yani, böyle çıkardık. Şöyle bak. Yani bunu bağlamamışlar. Bunu biz sökmedik. Bu şekilde takmış göndermiş. Airbag'i biz böyle söktüğümüzde bu böyleydi. Yani hiçbir şekilde biz bunun bantlarını falan sökmedik. Böylece yerine koymuş. Arabayı yollamış. Böyle. Sağ şasimiz ezik. Bak buradan ezilmiş. Şu alttan göster. Bu şasi içeride. Üzerine bir pütür atılmış. Ön panelimiz aynı şekilde kaynaklı. Gel böyle şu kaynağı göster. Bak bu kaynak sonradan yapılmış. Böyle üç tane sarı nokta var ya burada. Buradan kaynak yapılmış. Ön panel komple çıkma olarak değişmiş, takılmış. Gel abi böyle. Direksiyonu çevir. Çevir abi, çevir. Ha. Abi şaseyi ta buradan koymuş. Gel böyle. Bak şurada kaynağı görüyor musun? Burası kaynaklı bak. Burası orijinal değil. Şöyle. Burayı iyi göster. Yani neredeyse şoför koltuğunun e, yanına kadar gelmiş komple buradan. Arabanın dörtte biri başka. Dörtte biri eklenmiş. Araç dün Samsun'dan alınmış. Gel bir de şuradan devam edelim. İndir abi. Şuradan şuradan tekeri çevirdik ya. Gel gel gel. Şuradan bak şöyle komple. Yukarıdan aşağı doğru iniyor bak. Onu bir parmağımla göstereyim. Şöyle geliyor bak. Aşağı doğru iniyor. Şu kaynakları gösterebiliyor musun alttan? Hı hı. Komple yani kılınç sacı, şase, podye, arabanın dörtte biri başka bir araca ait. Araç Samsun'dan dün alınmış ve bunun bilgisi verilmemiş.